Değerli arkadaşlarım merhaba. Bugünkü videomuzda bireysel farkındalık konusunu ele alacağız. Bireysel farkındalık nedir? Bireysel farkındalığı yüksek olan insanların davranışları bundan nasıl olumlu etkilenir? Bireysel farkındalığı konusunda sorun yaşayan kişilerin diğer insanlarla olan ilişkilerindeki sorunlar neler olabilir? Bireysel farkındalığımızı arttırmak ve geliştirmek için neler yapabiliriz? Bugünkü videomuzda sizinle bunları konuşmayı hedefledik. Ben Cem Yalçın Bayer, C Y B Eğitim ve Danışmanlık kurucusuyum. Yıllardır eğitim sektöründe çalışıyorum. Köken olarak baktığınız zaman aslında satış kökenliyim. Fakat satış kökenliyim dediğimde aslında bunu mutlu olarak söylüyorum. Hala satışçılarla beraberim ama satış dediğiniz zaman hayatın tamamının aslında satış olduğuna inanan bir insanım. Bu nedenle de satışın içerisinde var olan insan faktörünün davranışları, iletişim, ilişki yönetimi benim ana uzmanlık konularım arasında yer alıyor. Bireysel farkındalık nedir? Bireysel farkındalık aslında kişinin kendine objektif bakabilme becerisidir. Objektif kelimesinin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü hepimizin bildiği gibi kullanmış olduğumuz fotoğraf makinalarında, telefonlarımızda birer objektif var. Ve bu objektifler odaklandığı nesneyi olduğu gibi fotoğrafa aktarıyor. Yani baktığınız zaman o nesneye ilişkin tüm detayları o fotoğraf karesinde görebiliyorsunuz. Belki sizin de başınıza gelmiştir. Fotoğrafa baktığınız zaman bazen sağ kulağınızın sol kulağınızdan daha büyük olduğunu, yüzünüzün simetrisinin bazen farklı olabildiğini, çok farklı omzunuzun sağ omzunuzun sol omzunuza göre daha düşük olduğunu gözlemlemiş olabilirsiniz. Çünkü objektif dediğimiz şey var olan şeyi olduğu gibi içeriye aktarmakla yükümlü. Peki kişinin kendine objektif bakabilmesi kolay mı? Aslında bu sorunun yanıtı oldukça zor. Çünkü insanların kendilerine objektif bakabilmesi çok kolay bir unsur değil. Bunu geliştirebilmek için çaba sarf etmesi ve bu konuda eğitim almanın ötesinde de bireysel farkındalığını yükseltmesi çok önemli oluyor. Peki kişi neden kendine objektif bakmakta zorlanıyor? Çünkü insanın doğasında kendiyle ilgili olarak sorunlarla yüzleşmek çok yok. E, görmüş olduğu problemleri, sorunları genellikle görmemezlikten gelmeyi tercih edebiliyor ve çoğu zaman da halının altına süpürmeyi tercih edebiliyor. Hepimiz içinde bulunduğumuz toplum içerisinde farklı insanlarla temas halinde yaşıyoruz ve bu insanlara dokunuyoruz. Bunu yaparken de davranışlarımızla bunu sergiliyoruz. Dolayısıyla bireysel farkındalığı yüksek olmayan bir insanın E, diğerleriyle olan ilişkilerinde sorun yaratabilecek yönlerini keşfetmemesi onun için büyük problemleri ortaya çıkartabiliyor. Şöyle düşünün, küçük bir kedi yavrusunun aynaya baktığında bir aslan görmesi özgüvenin ötesinde benim tarafımdan birazcık içi boş bir cüretkarlık olarak aslında karşımıza çıkıyor. Hedefiniz aslan olmak olabilir, oraya varmak olabilir ama aynaya baktığınızda ilk önce kendinizin bir küçük kedi yavrusu olduğunu görmeniz çok kıymetli ve önemli. Hepimizin, herkesin muhakkak ve muhakkak çok güçlü yanları var. Ben güçlü yandan ziyade bu ifadeyi biraz değiştirerek lokomotifi var diyorum. Lokomotif nasıl trenlerin önünde yer alır ve arkadaki vagonları çeker? E, lokomotiflerimiz var bizim ve bizi ileriye taşıyan, götüren, ilerleten, kişisel olarak gelişmemizi sağlayan unsurlar. Ama bunun dışında bir de literatürde güçsüz yön olarak tabir edilen ama benim safra olarak nitelendirdiğim yönlerimiz var. Safra deyince biraz açmak istiyorum bunu. Sıcak hava balonları vardır bilirsiniz. Ee, insanlar alttaki sepete binerler. Eskiden öyleydi aslında daha yoğun olarak. Ve sepetin etrafında kum yüklü torbalar vardı ve o torbaları bıraktıkça balon yukarıya doğru kalkardı. Böylece istediği irtifaya erişebilirdi. Ben bizde var olan ve görmeyi reddettiğimiz safralarımızın, yani bizi aşağı çeken unsurların bireysel farkındalıkta keşfedilmesi gereken yönler olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu safraları fark etmek, bu safralardan uzaklaşmak, bu safraları atmak ve at, attıkça yükselmek açıkçası mümkün. Bunun için de bireysel farkındalık çok önemli unsurlar arasında yer alıyor. Eğitimler içerisinde iki tane envanter test uygulamayı tercih ediyorum. Bunlardan bir tanesi klasik olarak çoğumuzun bildiği Johari penceresi dediğimiz kişisel görüş penceresini ortaya koyan bir test. Diğeri ise davranış dediğimiz, yani bizim sosyal yaşantımız içerisinde diğerleriyle ilişki kurarken sergilemiş olduğumuz tavır ve davranışları analiz etmeye yönelik bir başka test. Bugünkü videomuzda Johari'yi biraz ele almak istiyorum. Bu çalışmanın temeli aslında kişilerin var olan dört temel durumlarında hangi aşamada olduklarını net bir şekilde ortaya koymaya amaçlıyor. Çalışmaya göre iki tane psikolog olduğundan bahsetmiştim. Birinin ismi Joseph, birinin ismi Harrington. Dört temel alan vardır diyorlar burada. Bu dört temel alan, birincisi açık alan, İkincisi kör alan, üçüncüsü gizli alanımız, dördüncüsü ise potansiyel alan olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne ifade ediyor bu alanlar? Bunu bir matris içerisinde değerlendirdiğimizde açık alan, herkesin bildiği, benim de farkında olduğum yönlerim. Peki herkesin bildiği, benim de farkında olduğum yönlerim bana sağladığı avantaj nedir? Dış dünyayla çok barışık oluyorum ve bilinir oluyorum. İnsanlar beni tanıyor, neye tepki vereceğimi biliyor, neye nasıl tepki vereceğimi biliyor, neye kızacağımı, neye sinirleneceğimi, olaylara nasıl yaklaşacağımı, olayları nasıl ele alacağımı çok net bir şekilde bilebiliyor. Birazcık açacağım. Fakat bu dört ana nokta içerisinde en tehlikelisiyle söz ederek devam etmek istiyorum. Kör alan. Kör alan ise başkalarının fark ettiği ama bizim fark etmediğimiz yönlerimiz. Hani belki bilirsiniz büyük kamyonlarda sağ alt tarafta işte şoför bu bölümü görmez diye ibareler yapıştırırlar. Çünkü gerçekten yavaş trafikte özellikle büyük kamyonlar yüksek olduğu için oradan yaklaşan küçük arabaları görmezler ve kazalara sebep olur. Ben birazcık buna benzetiyorum. Kör alanda kişi kendiyle ilgili olarak farkındalık konusunda çok zayıf kalıyor. Farkında değil. İyi yönlerini de olumsuz yönlerini de. Fakat dış dünyada onunla beraber olan, onunla temas eden insanlar sürekli olarak bu yönlerini çok net bir şekilde görebiliyorlar. Olumlu yönlerin olmasını bir kenara koyduğumda olumsuz yönlerimiz varsa, yani bizi aşağı çeken safra dediğimiz yönlerimiz varsa ve bunları fark etmiyorsak, işte bu bizim hem kişisel imajımızda çok olumsuz sonuçlara sebep oluyor, hem de diğerleriyle olan ilişkilerimizde ciddi problemler çıkmasına yol açabiliyor. Bir diğer unsur ise gizli alan. Ben bunlara ser verip sır vermeyenlerimiz diyorum. Gizli alanı büyük olan, gizli alanı geniş olan arkadaşlarımız genelde dış dünyaya kendilerini çok açmayan arkadaşlarımız. Biz tabii ki her şeyinizi ulu orta açın, her şey konusunda, her konuda, her hayatınızın her detayını insanlara anlatın gibi bir şey söylemiyoruz. Ama siz kendinizi fazla kapatırsanız, etrafınıza büyük büyük, yüksek yüksek duvarlar örerseniz insanlar sizi göremiyorlar. Kim olduğunuzu bilemiyorlar. Neye nasıl tepki verdiğinizi, nasıl bir hayatınız olduğunu, neden hoşlandığınızı bilemiyorlar ve ilişki kurmada, ilişkiyi devam ettirmede, size yaklaşmada sorun yaşayabiliyorlar. Bir diğer yön ise potansiyel alanımız. Ben bunu biraz esprili olsun diye şöyle anlatıyorum eğitimlerde de. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Şiirinde olduğu gibi hiçbir şekilde kişinin kendiyle ilgili olumlu veya olumsuz konularda farkındalığının olmadığını söyleyebiliriz. E, bu, bu da beraberinde aslında potansiyel güçlü olabilecek yönlerini veya kendisine zarar verebilecek yönlerini keşfedememesine sebep oluyor. Şimdi bu dört ana alana baktığımız zaman tabii ki tercih edeceğimiz şey nedir? Hangisinin büyük olmasını tercih ediyoruz dersek, bu kısa anlatımlarımızdan yola çıkarsak siz de tahmin etmişsinizdir muhtemelen. Açık alanın büyük olmasını ve diğerlerini büyüyerek küçültmesini istiyoruz. Uzak durmamız gereken alan kör alan. Yani büyümesine müsaade etmemiz gereken alan kör alanımız. Peki kör alanın, geniş olan insanların ne gibi davranışlar sergilediğine bir bakacak olursak, belki kendimizde bunlardan çok olmayabilir ama minimal seviyede olsa dahi hızlı bir şekilde uzaklaşabiliriz. Kör alanı büyük olan insanların en temel ve belirgin özellikleri geri bildirime karşı duyarsızlar. Yani kendisine geliştirmesi gereken şunu şöyle yapmasan daha iyi olur veya böyle yapsan daha iyi sonuçlar alacaksın Dediğiniz şeylere kulaklarını genelde kapatıyorlar ve savunma geliştiriyorlar hemen. Yani birazcık böyle bir savaş meydanındaymış gibi ve kendilerinin dışındaki herkes bir düşmanmış ve onların aleyhinde çalışıyormuş gibi bir refleks gösterip hemen savunmaya geçiyorlar. Bu aslında birazcık kişinin ağırlıklı olarak ilkel beyinle hareket ettiğinin de göstergesi. İlkel beyinle ilgili olarak başka videolarımızda konuşacağız sizlerle ama e, bu videoda da açıkçası kör alanı geniş olan insanların bizim hayvansal yönümüz dediğimiz dürtüye anında tepki verme refleksi dediğimiz ilkel beyinle hareket ettiklerini söyleyebiliriz. Peki diğer uzak dursak dediğimiz, yani birazcık iyileştirsek dediğimiz alan nedir? O da gizli alanımız. Gizli alan kör alan kadar tehlikeli olmasa da siz kendinizi dış dünyaya yeterince açmadığınızda bir boşluk oluşturuyorsunuz. Neyle ilgili bir boşluk? Kendinizle ilgili olarak ve bu boşluk muhakkak sizi yeni tanıyan insanlar tarafından farklı düşüncelerle dolduruluyor ve genelde de ilk tanışmalarda, ilk izlenimlerde kişi kendini doğru bir şekilde anlatmazsa, ifade etmezse e, oluşan izlenimler çok da olumlu yönde olmuyor. Dolayısıyla genelde gizli alanı çok büyük olan ve bunu korumaya, bunu sürekli korumaya çalışan insanlarla ilgili olarak diğerlerinin kullandığı bazı sıfatlar var. Soğuk, sıkıcı gibi. Dolayısıyla bu sıfatları hak etmemek adına kendimizi dış dünyaya biraz açmamızda büyük fayda var. Peki tamam, açık alanımız var, kör alanımız var, gizli alanımız var ve potansiyel alanımız var. Ne yapmalıyız? Açık alanı genişletmek için öneriniz nedir deseniz size söyleyeceğim şey aslında çok basit. Açık alanınızı genişletmek, yani kör alanı daraltmaya doğru ilerlemek istiyorsanız açık alanda yapacağınız tek bir şey var. Geri bildirim arayışında olmak. Cümlemi tekrarlıyorum. Geri bildirim arayışında olmak. Birisi size geri bildirim verdiğinde kabul etmek. Kimse size geri bildirim vermiyorsa bile etrafınızda bulunan insanlar, bu anneniz olabilir, babanız olabilir, sevgiliniz, eşiniz, arkadaşınız, yöneticiniz, hiç fark etmez. Onların kapısını çalıp benimle ilgili bir şeyler söyler misin? Nasıl gidiyorum? Var mı bana söyleyeceğin bir şeyler? Seni rahatsız eden bir şeyler var mı? Diye sormanızı öneriyoruz. Geri bildirim arayışında olmak budur. Ve geri bildirim aldığınızda da onu cebinize koyup üzerinde düşünmenizi ve onunla ilgili olarak aksiyon planları gerçekleştirmenizi tavsiye ediyoruz. Bir diğeri ise kendinizi dış dünyaya birazcık daha açmanız. Yani gizli alanı daraltmak. Gizli alanı daraltmak için de çevrenizde olan insanlarla ilişkilerinizde elini ilk uzatan siz olun. Kendinizi anlatın. Tabii ki dediğim gibi her detayı vermek zorunda değilsiniz ama bilinir olun. İnsanlar sizi bilsinler. Öyle olunca da bir boşluk oluşmayacak. Videomuzun başında e, safradan bahsetmiştim size hatırlarsanız. Bu videoda sizlere bireysel farkındalığın neden önemli olduğunu ve bireysel farkındalık için aslında yapmamız gerekenleri biraz aktarmaya çalıştım. E, lütfen unutmayın, hepimizin safraları var ve bu safraları atmazsanız asla yükselemezsiniz. Ama bundan daha önemli olan bir şey var. Safralarınız olduğunu fark etmeniz. Eğer safralarınız olduğunu fark etmezseniz niye atacaksınız ki? O zaman da asla yükselemeyeceksiniz. Hepinize bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgi ve saygılarımla.